Çok sevdiğim, canım kadar, her zaman her yerde beraber olduğumuz şoför esnafı arkadaşlarım. Bugün 4 yıllık görevimin başında bir arkadaşımız çıksın ki bana hizmet etmedi, emniyete gitmedi, belediyeye gitmedi, jandarmaya gitmedi desin. Bir kere her şeyden önce alnını karışlar. Değerli arkadaşlar, bakınız, geçmiş dönemde siz her şeyi sakız gibi ağzına çiğniyorsunuz. Havanda da su dövüyorsunuz. Şimdi ben Allah razı olsun, Mustafa Uyanık arkadaşım yıllar önce hizmet etmiş ama iyi ama kötü, günahını sevabını onlara. Hiçbir zaman gözümle görmeyince, kulağımla duymayınca ben bir konu konuşamam. Beni aşar. Ama şu var, 11 sene ben Mustafa arkadaşımın karşısında muhalefetlik yaptım. Ne aleyhte ne lehte konuşmadım. Ya siz daha dün bir böyle ki maşallah subhanallah. Ya ortayı kavurup durursunuz ya. Nedir ya? Babamızın yeri burası ya. Orası babamızın yeri. <clears throat> Burada imza atıyorsunuz. Burada bir kere her şeyden önce imza atıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz. Mahalle hanımları gibi de konuşuyorsunuz. Er meydan burası kardeşim.
Şükrü Bey, itiraz ediyorum abi. İtiraz ediyorum. Kayıtlara da geçsin. Böyle konuşulmayacak dendi. Böyle konuşulmayacak dendi.
Şimdi değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, bakınız, bakınız, bakınız şu, değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım,
Şimdi Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Salih abiye müdahale ettin Şükrü abi.
Bir de değerli arkadaşlarım,
Salih abiye müdahale ettiniz. Konuşturmadınız. Mahalle kadınları ne demektir? Bir oda başkanına yakışır mı?
Bir saniye.
Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, konuşun. Ya.
Beyler lütfen şöyle oturur musunuz lütfen?
Bir dakika. Kardeşim cevap vereceğim.
Arkadaşlar.
Sen bana para bıraktın dedi, onun cevabını vereceğim sana. Otur, otur.
Şimdi şimdi arkadaşlar bakın.
Allah Allah. Ali İbrahim gel buraya.
Sayın Tarım bir saniye, bir saniye bakın arkadaşlar. Şimdi burada bakın biraz önce de söyledim, gene söylüyorum. Şimdi Hüdaverdi Bey ile konuşurken ben konuşmacının sözlerini dinleyemedim. Kim olursa olsun, ne olursa olsun birbirimizi kırmayacak şekilde, birbirimizi anlayacak şekilde, birbirimizi katkı koyacak şekilde dinleyip konuşursak daha mutlu oluruz. Esnafımıza da yakışan bir seçim olur. Lütfen birbirimize hem müdahale etmeyelim hem konuşmalarımızla seviyeli olarak birbirimize saygılı olarak hareket edersek bu genel kurulumuzu daha rahat bitirmiş oluruz. Buyurun lütfen.
Değerli üyelerim, çok sevdiğim arkadaşlarım. Ben şunu söylemek istiyorum. Benim ihtiyacımdan değil. Benim bu hobim. 11 sene mücadele ettim. Hangi baba yiğit 11 sene bu parayı cebinden çıkarır da basılır bir derde başkanın yollarına seçilir? Bir sene, sen konuşma hiçbir zaman. Niye konuşma? Öncelikle demin konuşmanda bakınız tabii bir kere her şeyden önce borcunuzu ödemiyorsunuz ki ondan sonra konuşuyorsunuz ya.
Şimdi arkadaşlar Bakın
Ya, hadi bakalım.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım,
Borcunuzu ödeyin ondan sonra konuşun.
İbrahim Bey, size lütfen ikinize rica ediyorum, bakın karşılıklı konuşmayın.
Şimdi değerli arkadaşlar.
Sorulan sorulara cevap verirsin. Ben onu rica ediyorum. Buyurun.
Beni güzel dinle. Ben sizi güzelce dinledim. Kimseye la demedim. Değerli arkadaşlar, 2005 yılının 1 Aralık'ında 197 bin lira Mustafa arkadaşımdan para devraldık. Bu parayı devraldığımız zaman ancak 151.748 lirası konfederasyonun eğitim katkı parası. Bunu Sayın Birlik Başkanım da burada. Ben gittim Ankara'ya. Dedim ki Sayın Genel Başkanım, para var ama biz parayı kullanamıyoruz. 151.748 lira parayı kullanamıyoruz. Siz bize bunun olurunu verir misiniz dedim. Ve Sayın Başkan başarabilir misin dedi. Efendim 6 ay bana müsaade et, 7 ay bana müsaade et. O zaman çağırdı muhasebe müdürünü, birliği Arabuğla'ydı. Yazı yazsın, biz gereken işlemi yaparız. Ve şurada okuyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım. İlgi 20.03.2006 tarihi ve 2006 206 sayılı yazınız. Çünkü Esnaf Odaları Birliği'ne geliyor bu yazı arkadaşlar. İlgide kayıtlı yazınız Fon Yönetim Kurulu 27 Nisan 2006 tarihinde yapılan toplantısında görüşümüz olup birliğimize bağlı Marmaris Şoförler, Otomobilciler ve Kamyoncular Odası'nın yaptırmaya başladığı eğitim ve hizmet binasının giderlerinde oda eğitim bütçesinde biriken 151.748 TL 18 kuruşu kullanma konusundaki talebi kabul edilmiştir. Bilgilerinizi ve bu konuyla ilgili odaya iletilmesi hususunda gereğini rica ederim. Demirhan Elçin, Genel Başkan Vekili. Bu yazıyı da Odalar Birliği Başkanlığımıza gönderip ben bu paranın yetkisini aldım ve kullandım. Peki arkadaşlar soruyorum, 151.748 lira paranın. Bu para olmasaydı bu inşaatı nasıl yapacaktık? Bana bunun hesabını verin bakalım.
Sor, vereyim ben onun hesabını. 15 bin lirayla 40 bin lirayla bina alıyor mu? Bir kere her şeyden önce, bir kere her şey...
Şimdi arkadaşlar.
Bir dakika ben konuşuyorum bak. Ben size hiç cevap vermedim, fazla bir şey etmedim.
Bakın.
Şimdi Şimdi bakınız.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir dakika. Arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Bakın. Bakın.
Şimdi
arkadaşlar rica ediyorum. Buyurun.
Şimdi dolayısıyla ben bu ya kardeşim ne yapmadınız madem binayı bu para vardı da? Ne yapmadınız?
Yerel yönetimle neden geçiremiyorsunuz? Sayın İbrahim Başkan.
Kim? Bir dakika, bunu da açıklayacağım bir dakika.
Yavrum.
Hayır.
Oğlum sen ne başka cazın yok mu?
Bak,
Otur öyle.
Bakın arkadaşlar ama bakın bak böyle müdahale yapılırsa bak kimseye söz vermeyeceğim. Eğer böyle yapılırsa bak rica ediyorum. Ben kırmak istemiyorum sizi. İstediğiniz gibi konuşun dedim. Bakın elbet ki orada 6 tane eleştiri var. 6 tane eleştiriye elbet mevcut olan başkan cevap verecektir. Eğer siz böyle yaparsanız bu olmaz arkadaşlar. Rica ediyorum. Buyurun.
Şimdi değerli arkadaşlar, gerçekten burada eğer bu olayları şoför esnaflarımız bilmese sizi inanacaklar ya. Ben yıllarımı, benim sosyal hayatım yok. Benim sosyal hayatım şoför esnaflarına kardeşim. Dolayısıyla da burada size araçtan bahsettiler. 40 milyar. Hüdaverdi arkadaşım. Bir kere Hüdaverdi arkadaşım ticari araç kullanma hakkı bile yok. Yaş 67. Yaş 67 arkadaşımın ticari kullanma hakkı bile yok. Ha konuşmaya da hakkı yok. Arkadaşlar Dalaman'a gelince Dalaman'da 180 tane ticari taksi var. Orası bir kooperatif. Bugün Vali Bey dahi Dalaman ticaret taksilerin yanında oluyor. Bugün Birlik Başkanım da toplantıları görüyor. Ve hatta Ünal Başkanım da toplantılarını görüyor. Orada oranın sorununu çözeceğim diyen adamın anında karışlar. Bu bir kere yalan. Sen mi? Ya kardeşim Allah aşkına beni konuşturma.
Arkadaşlar,
Sen bak, bak şimdi Sayın Karabağ, sen bir kere orada müdahale.
Başkanım bir dakika, bir dakika başkanım. Arkadaşlar birebir irtibata geçmeyin. Burada söylenecek. Bir dakika arkadaşım, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika konuşuyorum. Bir dakika.
Ona sizin müdahale ettiniz.
Konuşacaklar. Arkadaşlar bir dakika konuşan, her konuşana bir dakika susar mısınız?
Nezaket çerçevesinde konuşuyoruz. Kibarca susacağım ama siz de beni dinleyin. Neden bize nezaket çerçevesinde konuşulmuyor?
Arkadaşım, bir dakika. Ne söyleyeceğini bilmiyorsun ki.
Neden düşman muamelesi yapılıyor? Biz buradan çıkarken herkesle kardeş olarak çıkacağız. Abi kardeş olarak çıkacağız.
Şimdi
Bizim kimseye bir kindarlığımız yok.
Bir dakika
O bizim
Ünal Başkan.
Bir dakika
Bir de İşimiz var ya.
Kardeşim, söz istiyorsanız beyler, arkadaşlar,
Söz istiyorsanız söz istiyoruz.
Bırakın.
İşimiz var arkadaşlar, yapma.
Herkese Arkadaşlar, ne oluyor?
Allah Allah, niye bu ya? Karı gibi gıdı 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 ya.
Arkadaşlar birebir konuşmayın, karşılıklı konuşmayın. Başkanım, kişiselleştirmeyin.
Hayır.
Kişiselleştirmeyin.
Hayır, zaten bağlayacağım. Az konuşacağım.
Geçer misiniz?
Bakın.
Taner Bey, Geçer misiniz yerinize arkadaşlar?
Bakın. Bakınız.
Başkanım, kişiselleştirmeden lütfen.
Bağlayacağım.
Bağlayın.
Şimdi daha konuşulacak çok sözler var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar biraz susalım. 5 dakika daha sabredelim. Son cümlelerini de başkanımızın alalım. Ondan sonra da genel kurulumuza geçelim. Şimdi dışarıdaki arkadaşlardan haber geldi. Yemek varmış hem burada hem dışarıda. Onun için köye gidecek arkadaşlarımız var. Buyurun.
Değerli üyelerim. Şimdi arkadaşlar şu cenaze nakil arabasını Antalya'da yaptırdık. Ve burada bütün yönetim kurulu üyelerimin de burada bir bir imzası var kardeşim. Bu 40 bin lira dediğiniz tamirat, tedavi içinin kliması vesairesi her şeyi arkadaşlar 7670 lira komple. Bu 40 nerede, 7670 nerede? Gelelim boyasına. Arkadaşlar ben bunları hep karar alırım. Böyle ben affedersin oradası bakkal dükkanı değil. Pardon özür dilerim. 896 lira 80 kuruşla boya masrafı var. Yaptı 8, 9 bin lira yaptı. Bugün arkadaşlar kurtarıcılarımız Allah aşkına o da Allah yapısı değil. O lastiği var, makası var, sigortası var, mazotu var, yağısı var, rotülü var. Daha saysam sayacağım ama vakit de kaybetmek istemiyorum. Bu bir. İkincisi de makam arabasına geliyorum. Değerli arkadaşlarım, Allah aşkına ya. Bana o şeyler alın gelin bakalım bir. İspatlayın o icra şeylerini. Bir kere dün mesaj çektiniz. 76'ya Taksim 70, 2017 dediniz. 2017 dediniz. Bir mesaj daha çektiniz. 76'ya 2014 dediniz. 2014'te daha 9 günü buradayız. 3 günü tatil değil. Ne zaman icraya kondu bu işler? Bir şeyi ballandıra ballandıra konuşmayın. Bir şeyi Akıllı konuşun, akıllı. Biraz konuşun. Paralama yapmayın. At çamur izi kalsın. Yanlış bunlar. Bir de şu arkadaşlar, bir de şu şeyi söyleyeceğim. Ticaret, bakınız arkadaşlar, lütfen bunu iyi dinleyin.
Hızlı, hızlı bir şekilde başkan.
Çok önemli. Yıl aylardan beri bu makam arabamın icrada takip... Ulan benim araba icralık olsa icra deposu olurdu. Ya ayıp ya, ayıp. Arkadaşlar, bakınız internetten akşam Taner çıkardı. Borcu harcı var mı dedi. Çıkar bakalım. Şimdi 2010'dan başlayalım. 2010'dan alt görevi aldım. Ben oradan başlamam lazım. Bakınız arkadaşlar. 2010 kuruş görünmüyor. 2011 kuruş yok. 2012 buyurun arkadaşlar. 2013 2013 buyurun. Bir kuruş borcum var desinler arkadaşlar. Ben bu işi bırakacağım arkadaş. Ben bu işi bırakacağım arkadaşlar. Ulan ayıptır, günahtır bu kadar. Şoför esnaflarını affedersin. Yani hiç yere koymayın. Milleti kandırmaya çalışmayın. Neyse gerçeğini konuşun burada. Buraya meydan. Evet, değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için, beni sabırla böyle baktınız bana, ne bileyim, yüzümün güler yüzüne inanarak buraya kadar geldiniz, buraya kadar beni memnun ettiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Oyumun oy pusulamın rengi de beyazın, beyaz gömleğimin rengi arkadaşlar. Hepinize saygılar, sevgiler.
Teşekkür ediyoruz.
2014'te inşallah ekibimle beraber, Odalar Birliği Başkanımla beraber, belediye başkanımızla, emniyet müdürümüzle, jandarmamızla, herkesle, kaymakamımızla işbirliği yapacağımıza size söz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Hepinize çok teşekkür ederim. Yeter. Yeter bu kadar. Daha çok da.
Tamam, sağ olun, sağ olun.
Yeter.
Teşekkür ediyoruz.
Milleti bekletmeyelim.
Değerli arkadaşlar.